Kemal Bey, Kemal Bey, lütfen buradayız efendim. Lütfen. Buradayız. Kemal Bey, lütfen buraya.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu merakla beklenen o görüşme için şu anda Zafer Partisi Genel Merkezi'ne geldi. Ve Ümit Özdağ ile o görüşme genel.
Efendim Sayın Genel Başkan ve arkadaşları lütfedip e, kabul ettiler. Kendileriyle e, gayet güzel, verimli bir toplantı e, gerçekleştirdik. E, Türkiye'nin sorunlarını, e, dünya sorunlarını bir anlamda masaya yatırdık. Değerlendirmelerde bulunduk. E, aynı zamanda ben e, Sayın Genel Başkan'a e, Millet İttifakı'nın liderlerinin görüşlerini, yaptığımız çalışmaları, e, ortak mutabakat metni konusundaki düşüncelerimizi, e, anayasa değişikliği ile ilgili düşüncelerimizi, bazı sorular da sordu e, Sayın Genel Başkan. E, olabildiğince ayrıntılı şekilde e, Sayın Başkan'ı bilgilendirdim. E, Türkiye'nin e, demokrasiye ihtiyacı var, dayanışmaya ihtiyacı var, var olan sorunlarını aşmaya ihtiyacı var. E, bu çerçevede e, Sayın Genel Başkan arkadaşlarıyla e, görüşecek. Biz kendi düşüncelerimizi e, bütün ayrıntılarıyla Sayın Genel Başkan'a aktardık.
Bazı sorularımız vardı, onları sorduk. E, ayrıntılı olarak e, cevaplar aldık e, ve e, aldığımız cevaplar çerçevesinde biz de yetkili kurullarımızla değerlendirmeler e, yapacağız. Tabii Ata İttifakı'nı oluşturan diğer siyasi partilerin genel başkanlarıyla ve Sayın Sinan Oğan'la da e, bu toplantıdan önce değerlendirme yapmıştık. Sonrasında tekrar e, yine değerlendirme yapacağız ve kısa zaman içerisinde e, Türk kamuoyuyla görüşlerimizi paylaşacağız.